Doğanın gücü olarak buraya indiler ve burayı güçlendirecekler. Peki bugüne kadar neredeydiler? Her birimizleydiler. Onlar hep bizi, bize, biz diye dillediler ve hep buradaydılar. Bütün kötülükleri aşmamız beklendi ve bu kötülükler sonunda aşıldı. Ama nesillerimizin gücünün de artması gerekliydi ve bunu da yaptık. Dünya sistem kelam olarak kayda indikçe kodlanacaktı. Ve şimdi sistem kelam olarak kayda indirilecek ve dolu, dolu dizgin çalışmalar yetkin ve hakim olanlarla yapılacak. Bundan sonraki süreçte hepimizin sessiz sahaları seslendirebilmek için bu gücü dürümlerimize indirmemiz gerekir. Önce doğanın gücünü dilleyeceğiz. Doğanın gücü dillendikçe bütünün kürsi kaydı yapılacak. Kürsi kayıt yapıldıktan itibaren toprak tohum olacak, yoğunluk kodlanacak. Ve bütün kötülüklerin aşılacağı bir dürüm olacak. O dürümden ötede öz köklere göz olanlar insanlık ilmiyle kelam olacaklar. Barışı hakim kılmalıyız canlar. Barış çok ama çok değerlidir. Bugün planet sır olan ilmin kelamı kodlamasını bekliyor ama bunun barışla olacağını düşünemiyor. Herkes benim ilmim diyor ama ilmin kelam olduğu bir saha barış sahasıdır. Barış dışında bir ses kaydı yok. Peki canlarım, dünyada neler oluyor? Hani nerede ilim? Biz diyoruz ki sevgiyi hakim kılan barışı kodlar. Dünya planetinde bunu yapabilecek olanlar var mı? Kesin olarak var. Kim onlar? İnsanlık kaydı yapabilenler. Peki Nirvana dediğimiz o şavk kil, kumla mı kodlandı? Her şey insanla kodlanıyor canlar. Hepimiz dünya İsra kapısını bulup buraya indik ve dünyanın yağmurunu yağdırdık ama her şey her şeyle olacak. O yok, bu yok, bir teklik var. Bunu artık insanlık anlayacak. Hani nerede o teklik? An sırrı olandır o teklik. Her şeyin herkesle olduğunu anlayabilenler bütüne hizmetçi olacaklar. Bostana inmişler, kendilerini hak etmeye çalışıyorlar. Sanıyorlar ki karpuz toplayacaklar, o karpuzu kodlayacaklar ve hak olacaklar. Yapmayın canlar, yapmayın. Biz dünya İsra kapısında her anı kodlarken şan, şöhret arayanları buraya almadık.
Biz buraya muhammi kapıları kodlayabilenlerden üstün olan ilahi kültü kodlayacak olanları aldık. Neden dünya dediler? Çünkü dünya yaşamın tınısını kodlayan, kelamı kayıtlayabilen İsra kapısı olan bir gezegendir. Bunun üstünde bir gezegen var mı? Olsaydı bugün kim burada kalırdı ki? Canlarım, burası bir çekirdek planettir. Bunu iyi anlayın. Dünya İsra kapısı mutlak kulluğu kodlayarak bütüne hizmet ediyor ve her şey her şeyle kodlanıyor. Dünyanın sıkıntıyı aşabileceği güç dünya gücüdür ki bu güç asla yanlış yapılan bir kodla diriliğe çekilemez. Değerliler, din dilin ilminde yoktur. Dilin ilminde kerim kalem olan, mahrek olan, şavk olan sayfalar vardır. İşte bu sayfalarda hasat dediğimiz şarkı okunur. Hasat dediğimiz şarkı insanla okunur. İnsan, insanı dinlemez, kelamı kodlar ama ilmini dinleyecek gücü hak etmek ister. Başka bir dünyada ne olur diye sormaz. Çünkü bilir ki bu planet başka kelamları da kodladı ve tüm zamanlar kodlandı. Sıra dünya planetini güçlendirmeye geldi. Bu planet nesillerimizle değil, insanlıkla güçlenecek. İnsanlığın güçlenebilmesi hasatla mümkündür. Hasat olmakla geçişler yapılacak. Peki mukaddimenin ilminde ne var? Hakkımız olan, hak kelamımız olan, şavkımız olan ilim var. O ilmin dilinde ne var? Mesut dünya var. Ekip halinde dünyayı izleyen birliklerin tümü bugün çok mutlu çünkü dünyanın masasında ocakları yandı. Hepsi bugün buradalar ve müsih kayıtları kodlayarak gücü elde ettiler. Ol dedik, oldu dediler. Pisagor diye bilinen bir şavk var bugün burada. Pisagor hep geçip gelir de bugün çok huzurlu geldi, bilir misiniz? Diyebilir misiniz ki o yoktu? Vardı hep, hep buradaydı. Ama kendini hiç zikretmemişti. Bugün Pisagor kelam olup dinlenmek istiyor. Ocağını yakmak, yolunu kodlayarak kayda çekmek istiyor. Biz onu dinleyelim ama onu yaşama çekelim, kendini kendi yazarak anlatsın.